Değerli arkadaşlar, merhabalar. Aslına bakarsanız stratejiyle ilgili her şey eğitimimiz genel hatlarıyla tamamlandı. Ancak istedim ki eğitimimizin bu bölümünde, daha doğrusu bir bonus bölüm ekleyerek bireysel stratejik plan yapma noktasında da size bir katkım olsun. Bu nedenle buradaki stratejik plan öğelerini aynen eğitimde gördüğümüz kavramlardan, aşamalardan, süreçlerden, takvimlerden geçerek kendimiz için de oluşturabileceğini anlatmak istiyorum. Biraz da kendimden de örnekler vererek size bunu paylaşmak istiyorum ki strateji kavramı sadece şirketler için değil, bireyler için de çok önemli. O yüzden bu bölümü yapabiliyorsak ben şahsen ücretsiz olarak herkesin erişimini açmak istiyorum. Müsaadenizle eğitimimizin bu bölümünde bireysel stratejik planımız için bonus bölümümüzle devam edelim. Şimdi hatırlıyoruz değil mi? Eğitimimizin ana kavramları vardı. Bir tanesi vizyon dörtlememiz. İkincisi stratejik analizler. Sonrasında stratejik hedeflerimiz ve yol haritamız ve uygulama takip diye 4 aşamalı bir stratejik planlama modeli paylaşmıştım sizlerle. İsimleri burada biraz daha yalın hale getirdim ki bireysel stratejik planımız illa çok kompleks olmak zorunda değil. Öncelikle vizyon dörtlememizle başlamamız gerekiyor ki bizim varoluş sebebimiz, yani bireysel olarak da varoluş sebebimizi ya da vizyonumuzu, hedeflerimizi tarifleyebiliyor olmamız lazım. Kendi değerlerimizi tarifliyor olabilmemiz lazım ve hangi temel özelliklerimiz bizi oraya götürecek, bunları ortaya koymakta fayda var. Yine ikinci adım olarak stratejik analizler yapmak gerekiyor. Burada özellikle SWOT'u ön plana çıkarmak istiyorum. Çünkü bu bireysel bir stratejik plan çalışması. Kendinizin güçlü zayıf yönlerinizi ve kendi açınızdan fırsat ve tehditlere odaklanmak çok kritik olacaktır. Stratejik hedeflerinizi ve yol haritanızı da ortaya koymak bu analizlerden sonra sizin için 3 yılınızı, 5 yılınızı, belki de 10 yılınızı planlamak çok daha anlamlı olacaktır. Bunu planladıktan sonra uygulama ve takip aşamalarında yaptıktan sonra ben bireysel hedeflerinizi ve stratejilerinizi hayata geçirmemek için bir neden görmüyorum arkadaşlar. Şimdi roket etkisini hatırlıyorsunuz. Vizyonunuzu, misyonunuzu, temel özelliklerinizi ve değerlerinizi tariflediğiniz, bunu da şirketler için iyi noktalara götürebileceğini ve roket etkisi yaratacağını düşünüyorduk. Peki bu şirketler için iyi bir şey de bireyler için, bizler için değil mi? Tekrar hatırlayalım. Vizyon, nereye varmayı hedefliyoruz? Misyon ise ne için varız? Bunu tabii ki misyonda hani bireylerle benzetmiştik. Niye varız diye konuşurken işte yemek yemek için, nefes almak için, uyumak için gibi şeylerle tabii ki bunlar bizim için elzem ama bunun için varız demiyoruz. Daha ulvi bir şey üzerinde konuşuyoruz, konuştuk.
Vizyonda da orta uzun vadede nereye varmayı hedefliyoruz? Biz buraya giderken nelerden vazgeçmeyeceğiz noktası bizim için değerleri oluşturuyor. Burada da eğer doğruluk, dürüstlük bizim değerimizse daha iyi bir yere ya da hedefimizi tutturmak için bu değerimizden vazgeçmiyorduk. Bir de temel özelliklerimiz, biz bir yolculuğa çıkıyoruz. Bizi oraya götürecek çantamızdaki bazı unsurlar olması gerekiyor. Örneğin yurt dışına açılmak istiyorsak yabancı dil bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu 2 kere 2 4. Eğer böyle bir hedefiniz varsa muhakkak bu temel özelliğinizi çantanızda koymalı ya da geliştirmelisiniz. Peki ben Ayhan olarak, bireysel olarak baktığımda kendi vizyon dörtlememi nasıl tarifledim? Şöyle size aktarmak isterim. Öncelikle problem veya fırsatları yeni çözümler geliştirmek ve çözmek veya fırsatları yakalamak gibi bir misyonum var arkadaşlar. Yani ben nefes almak için ya da uyumak için bu hayatta varım demiyorum. Tamamen yeni çözümler ve fırsatlar sunmak, yakalamak ve bunları realize etmek için varım. Peki benim vizyonum ne? Benim vizyonum girişimci olmak. Yılda 5 milyon dolar gelir elde etmek ve ihtiyacı olanlara yardım etmek. Kendime böyle bir vizyon belirlemiş durumdayım. Peki benim değerlerim nedir? Yani bu vizyona ulaşmak için vazgeçmeyeceğim şeyler nelerdir? Saygı, bu iş hayatında, özel hayatta, bireylerin, kurumların veya ülkelerin birbirine saygı duyması benim için çok önemli. Aile ruhu, takım çalışması, ortak fayda ve iş özel hayat dengesi benim için vazgeçmeyeceğim değerlerim arasında. Özellikle aile ruhu, bir ekip olma, ailemle bir arada vakit geçirebilme, iş özel hayat dengesinin buna izin vermesi benim vazgeçemeyeceğim değerler arasında. Temel özelliklerim neler peki? Yenilikçi, mevcut problemleri yeni çözümler geliştirmek istiyorum ve dolayısıyla yenilikçi özelliğimin, yenilikçilik, yeni, yeni fikirler geliştirme özelliğimin çok geliştiğini düşünüyorum. Networking, dolayısıyla ben A, B, C noktasındaki bir durumun, bir konunun birbiriyle bağlantısını, aradaki o yolları çok hızlı ve doğru inşa ettiğimi düşünüyorum. Büyük resme bakabiliyorum arkadaşlar. Bakabildiğimi düşünüyorum. Bütünsel bakış diyorum buna da. Ve iyi bir iletişim kurduğumu düşünüyorum. Beni vizyonuma götürecek temel özelliklerimin de bunlar olduğuna inanıyorum. Sizden de ricam lütfen kendiniz için bu vizyon dörtlemenizi yapınız. 4 kavram ve bunların altlarını doldurunuz ve aradaki yolu inşa etmeye başlayın.
SWOT analizi özellikle strateji analizinde yapmamız gerekir diye bahsetmiştim. Bireysel stratejik planımız diyorsak SWOT analizi bir miktar diğer analizlerden daha ön plana çıkmaktadır. Güçlü yönleriniz, zayıf yönleriniz, fırsatlar ve tehditler gibi kavramları tariflediğinizde güçlü yönlerinizde hangi fırsatları yakalayabileceğinizi konuşabilirsiniz. Güçlü yönlerinizde hangi tehditlerden kaçınabileceğinizi konuşabilirsiniz. Benzer şekilde hangi zayıf yönleriniz sizi fırsatları yakalamaya engel olabilir. Dolayısıyla bunu geliştirmek için çaba sarf edebilirsiniz. Ya da hangi zayıf yönünüz hangi tehdide neden olur? Bunları da tariflemeniz ve üzerinde düşünmeniz gerekmektedir. Bunları hatırlarsınız, içsel ve dışsal olarak bölüyorduk. Aynı zamanda pozitif ve negatif olarak bölüyorduk. Yani bir özelliğiniz içsel bir şeyse ve pozitif bir şeyse buna biz güçlü yön diyorduk. Eğer içsel bir şey ve zayıf, negatif bir şeyse zayıf yön diyorduk. Dışsal bir şey ve pozitifse fırsat, yani dışarıdan gelen ve tehdit içeren bir şeyse veya negatif bir şeyse bunlara da tehditler diyorduk. SWOT analizinde şöyle şeyler konuşmuştuk. Güçlü yönlerde iyi yaptığınız şeyler, benzer kişilerden önemli ölçüde ayrıştığınız konular, kaynaklar veya varlıklar güçlü yön olabilirdi. Zayıf yönler ise kötü yaptığınız şeyler ya da diğerlerinin sizden iyi yaptığı şeyler, eksik kaynaklar ya da olmayan bazı şeyler sizin zayıf yönleriniz olabilirdi. Fırsatlar ise pazarda eksik sunulan ürün, hizmetler, rekabetin olmadığı alanlar, ülkeler sizin için anlamlı fırsatlar içerebilir. Karşılanmayan talepler ya da dış kaynaklı destekler sizin için fırsat olabildiği gibi gelişen rakipler ve rekabet de sizin için tehdit olabilir. Yasal düzenlemelerdeki değişiklikler, dış kaynaklı negatif etkiler ya da müşteri davranışının değişmesi ya da ekonomik gelişmeler sizin için tehdit olabilir. Peki ben yine kendimden örnek vereyim arkadaşlar. Güçlü yönlerimde bütünsel bakış, iletişim becerileri, 3 aylık kaynak, yazılım bilgisi, aile ve arkadaşlarımın olması, Türkiye ve Hollanda pazar bilgisi gibi maddeler sıralamaya çalıştım. Bunları kendimde güçlü olarak görüyorum. Zayıf yönlere baktığımızda da yetersiz yabancı dil. Bu yabancı dili ikinci ve üçüncü yabancı dil olarak kullanabilirsiniz. Eğitiminin farklı yerlerinde bahsettim. Ben Hollanda'da ikamet ediyorum. Burada İngilizce her işinizi halledebiliyorsunuz ama Hollandaca olması çok büyük avantaj yaratabilir. Dolayısıyla bunu zayıf yön olarak görüyorum kendimde. Yetersiz finansal kaynak, işte X yazılım bilgisinin olmaması ya da yetersiz network, uzakta olmak gibi bazı zayıf yönlerimin olduğunu buraya not edebiliriz. Peki fırsatlar neler? Türkiye ve Avrupa'ya yakınlık, ekonomik gelişmeler, ticari fırsatlar, değişen teknolojik gelişmeler ve bunların başında AI, Makine öğrenmesi, blockchain teknolojileri gibi yeni teknolojiler fırsatlar yaratabilir arkadaşlar. Vize sıkıntısının olması, benim için olmaması benim için fırsat olabilir. Değişen tüketici davranışları, değişik fırsatlar ortaya çıkabilir. Peki tehditler neler? Gelişen rakipler ve rekabet tehdit olabilir. Yasal düzenlemelerdeki değişimler tehdit olabilir. Dış kaynaklı negatif etkiler ya da müşteri davranışının değişmesi tehdit olabilir. Peki üçüncü olarak hedefleriniz ve yol haritanız diye konuşmuştuk. Burada örneğin yeni mezun olan ya da üniversite okuyan ya da şu an master'ını yapan arkadaşlar için sesleniyorum. Jenerik, tamamen hayali bir yol haritası oluşturdum sizler için. Umarım sizin de hoşunuza gider. Öncelikle her nerede okuyorsanız, ne yapıyorsanız orada mezun olup diplomanızı, altın bileziğinizi kolunuza takmanız gerekiyor. Daha sonra iş bulmalı ki hem hayatınızı devam ettirin finansal olarak hem de bir miktar tasarruf edebilin. Bu yaptığınız tasarrufla para biriktirin ve kurmak istediğiniz iş için araştırmalara başlayın. Sonra 4. yılda da işinizi kurun. 5. yılda da yatırım alarak işinizi büyütün. Böyle bir stratejik yol haritanızın ve hedefinizin olduğunu varsayalım. Peki bunun için ne yapmak gerekiyor? Tabii ki bunu vizyon dörtlemeniz ve SWOT analiziniz üzerine kurguladınız ve sizi hedeflerinize götürebilecek bir yol haritası tasarladınız. Bu bireyden bireye farklılık gösterecektir. Sizden ricam lütfen bunu kendiniz için yapın arkadaşlar. Çünkü sizin mutlu olacağınız kavramları sizden daha iyi bilebilecek birinin olmadığını düşünüyorum. Bu stratejileri kurguladıktan sonra kendinize tarih hedefi belirleyebilir, bütçe hedefi belirleyebilirsiniz. Bu stratejileri ve hedefleri destekleyecek aksiyonlar da kendinize yazabilirsiniz. Örneğin mezun olmak için Haziran 2025 hedefini koyabilirsiniz. Bunun için bir bütçe ihtiyacınız olmayacaktır ama herhangi derslerinizden geçmeyi, bitirme tezinizi vermeyi, proje ödevlerinizi yapmayı, stajlarınızı yapmayı gibi aksiyonları yapmanız gerekiyor ki mezun olabilirsiniz. Bunun için şöyle bir tablo kullanabilirsiniz. Bunu yapmak için öncül ve ardıl işler ne olabilir? Sizi etkileyecek ve bundan etkilenecek adımlar ne olabilir? Bunu kendinize çok basit bir şekilde Excel'de bile oluşturabilirsiniz. Örneğin iş bulmak. Şubat 26'ya kadar da iş bulma hedefi koydunuz kendinize. Aylıkta X USD maaş hedefiniz var. Bunun için ne yapmak gerekiyor? İşte CV oluşturmanız, hedef sektörler belirlemeniz ya da hedef şirketler belirlemeniz, bunlara başvurular yapmanız gerekiyor.
Stratejik planımızda hatırlarsınız 3. ana stratejimiz para biriktirmekti. Bu da işte Eylül 2027'ye kadar XXX USD para biriktirdiniz ki mevcut işinize ek iş de bularak bunu sağlayabilirsiniz. Mevcut işinizi devam ettirebilirsiniz. Hangi şirket kana ardıl olarak karar vermeniz gerekiyor. Sonrasında iş kurmak. Mart 28'e kadar bir startup kurdunuz arkadaşlar. İşte bir önceki stratejide biriktirdiğiniz parayı burada sermaye yaptınız. İşte iş kurdunuz, ekip arkadaşları buldunuz, ofis oluşturdunuz, süreçlerinizi tarif ettiniz, müşteriler kazandınız. Daha sonra işte Ocak 29'da da yatırım aldığınızı düşünelim. Yatırım hedefiniz de YYY USD olsun. Bunun için yatırım deki hazırladınız, yatırım turuna çıktınız vesaire. Peki, çok güzel. İşte stratejik planınızı yaptınız, uygulamaya da başladınız, aksiyonlarınızı da takip ediyorsunuz, teker teker başarıyorsunuz. Sonra birinci yıl geçti ve mezun oldunuz, yanına tik attınız. Şimdi ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kutlama yapmanız gerekiyor. Hurra! Hep beraber arkadaşlarınızla kutlama yapmanız gerekiyor ki doğru yolda olduğunuzu hissedin. Etrafınıza da bunu duyurun. Sonra ikinci stratejik aksiyonunuzu, stratejik adımınızı, stratejinizi, iş bulmak olanı hayata geçirdiniz. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki kutlama yapmanız gerekiyor. Hurra! Hep beraber arkadaşlarla bunu kutlamalı, herkese duyurmalı ve bunun tadını çıkarmalısınız. Sonra devam ettiniz, para biriktirmeye başladınız. İşte işinizde iyi işler çıkardınız, para biriktirdiniz, belki bazı ek işler de yaptınız ve ulaştığınız hedefe, daha doğrusu stratejik planınızda ortaya koymuş olduğunuz para biriktirme hedefiniz vardı. Bunu da başardınız. Peki şimdi ne yapacaksınız arkadaşlar? Tabii ki kutlama yapıyorsunuz. Hurra! Yine arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle bir arada doğru yolda olduğunuz için kutlama yapıyorsunuz ve bunun tadını çıkarıyorsunuz. Bunu niye yapıyoruz arkadaşlar? Her bir adımdan sonra kutlamayı, çünkü doğru yolda olduğumuzu bize göstermesi gerekiyor. Bizim doğru yolda olduğumuzu hissetmemiz gerekiyor ve hep birlikte bunu da farkına varmamız gerekiyor. Aynı bir tren yolculuğuna benzetebiliriz bunu. Gelin size kısa bir video izleteyim. Sonra yine üzerinde konuşalım.
The longest running train in India is the Vivek Express. This train connects Kanyakumari in Tamil Nadu and Dibrugarh in Assam. This train travels 4,219 kilometers and takes 74 hours and 35 minutes to complete the journey. On the 19th of November 2011, it was launched. This train passes through Assam, Bihar, Nagaland, West Bengal.
Jharkhand, Odisha, Andhra Pradesh, Kerala and Tamil Nadu states. The average speed is 56 km per hour. This train halts at 57 stations during the journey.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Hindistan'ın en uzun tren yolculuğu. Tam 75 saat sürüyor ve 4000 kilometrenin üstünde yol yapıyor. Saatte 57 kilometre saat ortalamasıyla ilerliyor. Tren yolculuğu esnasında ilerlerken bazı durakların ismi yandı. Buradaki amacımız yolculuğumuzun doğru yolda olduğumuzun teyit edilmesi arkadaşlar. Bu şekilde de stratejik planımızın doğru bir şekilde hayata geçirildiğini emin olmamız gerekiyor. Bunun için de her bir durakta size önerim, bireysel stratejik planınızı kutlayın arkadaşlar. Bu kolay kolay başarılabilen bir adım değil. Bunu yapmaktan da, çevrenize bunu duyurmaktan da lütfen geri kalmayınız. Sizlere bireysel strateji yolculuğunuzda başarılar diliyorum. Umuyorum bu eğitimin bonus seansı da sizin için faydalı olmuştur. Sağlıcakla kalın.